Herkese selam, ben Fulya, ODTÜ Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Yakın zamanda Münih Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisansa kabul aldım. Bugün birlikte lisans hayatım boyunca yaptığım stajlarda ve yüksek lisans başvurumda kullandığım özgeçmişime bakacağız. Dört farklı global şirkette ben staj yapma fırsatı buldum eğitim hayatım boyunca. Bu süreçlerde kullandığım özgeçmişi sizle paylaşırken öğrendiğim deneyimlerden bahsetmek istiyorum. Başvurularınızda öne çıkmanız için yapmanız gereken önemli taktikler vereceğim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Eğer yapabilirsem şurada şu an CV'mi görüyor olmalısınız. Adım adım başlayalım. İlk önce benim CV'mde doğru bulmadığınız şeyler olabilir. Ben kendi araştırmalarıma ve tecrübelerime göre bu CV'yi oluşturdum. Mutlak doğru budur demiyorum kesinlikle. Siz istiyorsanız farklı yapabilirsiniz istediğiniz yerlere. Gördüğünüz gibi CV'yi burada ikiye bölmüşüz genel hatlarla baktığımızda. Deneyim ve eğitim bir taraftayken diğer işte iletişim bilgileriniz, dil bilgileriniz, skillleriniz diğer tarafta. Bu alanı daha iyi kullanmanızı sağlayacak ve akılda kalacak. CV'nin İngilizce olduğunu fark etmişsinizdir. Ben CV'nizi İngilizce hazırlamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bunun sebebi, bir Türkiye'de bir yere başvuruyor dahi olsanız, başvurduğunuz şirketlerin büyük bir çoğunluğu sizden İngilizce CV talep edecek veya İngilizce dil yeterliliği isteyecek. Sizin CV'nizin İngilizce olması sizin için avantaj olacak bu açılardan. İkna edici bir özellik olacak. Aynı zamanda siz yurt dışında herhangi bir staj, iş veya yüksek lisansa başvuruyorsanız zaten sizden İngilizce bir CV istenecek. En baştan CV'nizi İngilizce hazırlamak sizin için avantajlı olacak bu yüzden. Ben de bunları göz önünde bulundurup CV'mi en baştan İngilizce hazırladım. Şu ana kadar hiçbir yer benden Türkçe CV talep etmedi. Sizin de muhtemelen Türkçe bir CV'ye ihtiyacınız olmayacak. En yukarıda ismim, soy ismim ve mesleğim yazıyor. Industrial Engineer şeklinde. Öğrenciyken ben Industrial Engineering Student yazıyordu bu kısımda. Mezun olduktan sonra bu kısmı güncelledim. Dikkatinizi çekebilecek bir diğer şey, CV'mde fotoğraf bulunmuyor. Ben CV'ye fotoğraf koymamayı tercih ettim. Bazı insan kaynakları çalışanları şiddetle koymanızı tavsiye ederken bazıları da asla koymayın diyor. Yani burada bir fikir birliği yok maalesef. Bana mantıklı gelen koymamak oldu. Çünkü fotoğraf koymak benim öznel görüşüme göre profesyonel bir şey değil. Karşı tarafı yanıltabilir görüntünüz. Bu yüzden ben koymamayı tercih ettim. Ama dediğim gibi size kalmış. Eğer fotoğraf koymaya karar verecekseniz mutlaka profesyonel bir fotoğraf koyun. Vesikalık fotoğrafınız olabilir veya daha profesyonel çekilmiş bir fotoğraf olabilir. Tek başınıza olduğunuz, profesyonel kıyafetler giydiğiniz, profesyonel bir arka planla çektiğiniz bir görsel koyun buraya. İlerliyorum. About me kısmı var. Hakkımda kısmı aslında. Sizin CV'nize bakan kişinin ilk göz atacağı yer bu hakkımda kısmı. Hızlı bir şekilde şu an ne okuduğunuzu, neler yaptığınızı, hangi alanlarda kendinizi geliştirdiğinizi, Ve şu an için ne aradığınızı bu kısımda bulabilirler. Ben mesleğimden bahsetmişim, yandalımdan bahsetmişim. En son bu özgeçmişi yüksek lisans başvurumda kullandığım için ODTÜ'nün Türkiye'deki en iyi okul olduğunu yazmışım. Yani burada aslında amacım dikkat çekmek, vurucu olması ve CV'mi okuyan kişinin aklında kalmak. Daha sonra işte kendimi geliştirmek istediğim ve geliştirdiğim alanlardan bahsetmişim. Burada işte mesela veriyle ilgili kısımlar var, yönetim kısmı var. Bunun sebebi aslında yüksek lisans programımla paralellik göstermesi. Burada şimdi çok önemli bir tüyoya geliyoruz. Hazır mıyız? Sizin CV'nizi büyük bir ihtimalle yapay zeka değerlendirecek en başta yaptığınız başvurularda. Ve yapay zekanın yaptığı şey anahtar kelime aramak sizin CV'nizde. Bu yüzden başvurduğunuz pozisyona göre sizin anahtar kelimeleri CV'nizin içerisine dağıtmanız gerekiyor. Ve bu hakkımda kısmı bunu yapabileceğiniz en güzel yerlerden biri. Eğer ki başvurduğunuz pozisyonda aranan niteliklerden biri proje yönetimi ise bu kısma proje yönetimi ile ilgili bir şeyler yazabilirsiniz. Bunu unutmayın. Bunun aynısını şimdi biraz kenara geçiyoruz. Deneyim kısmı. Deneyim kısmında da yapmalısınız. Deneyim kısmında benim gördüğüm en büyük hata kişilerin işte şirketin adı, yapılan pozisyon ve tarihler dışında bir şey yazmaması. Yani altındaki şu benim yazdığım açıklamaları yazmamak çok büyük bir hata. Çünkü aslında az önce bahsettiğim gibi anahtar kelimeleri buraya sıkıştırabilirsiniz. Bir yapay zeka sizin CV'nizi incelemiyor olsa da, bir insan, bir insan kaynakları çalışanı inceliyor olsa da bu açıklamalar çok önemli, çok kritik. Çünkü aslında insan kaynakları çalışanları ellerindeki pozisyonla, iş veya staj pozisyonuyla sizin CV'nizi eşleştirmeye çalışıyor. Eşleştiremezse sizi eliyor. Bu kadar basit. Yani bu staj veya iş pozisyonu için gerekli niteliklerde yazan anahtar kelimeleri sizin deneyim ve hakkında kısmında da belirtmeniz gerekiyor. Az önce verdiğim örnekteki gibi proje yönetimi aranan niteliklerden biri ise siz proje yönetimi konusunda kendinizi geliştirdiğiniz deneyimlerin altına mutlaka proje yönetimi yazmalısınız. Böylece eşleştirme yapıldığında sizin CV'niz öne çıkacak ve seçileceksiniz. Bu kadar basit aslında. Bu CV'lerin hazırlanma amacı sizin mülakata çağrılmanız. Mülakata çağrılmak için de dikkat çekici olması lazım. Yani yapay zeka tarafından da, insan kaynakları çalışanları tarafından da dikkat çekici olması gerekiyor. Ve şunu unutmayın, işlerin içeriğini onlar bilmiyorlar. Onlar bir eşleştirme yapıyorlar. Yani anahtar kelimeleri bulup bu kişi bu pozisyona uygun olabilir diyorlar. Bu yüzden anahtar kelimeleri mutlaka aralara serpiştirmeniz gerekiyor. Deneyim kısmına baktığımızda Göreceğimiz şey şu. En yeni deneyimden en eski deneyime doğru sıralama yapıyoruz aslında. Bu format kabul görmüş bir format. En yeni deneyiminizi en üstte yazmalısınız ve eskiye doğru gitmelisiniz. En altta benim gönüllülük çalışmalarım var. En başta benim hiçbir stajım yokken ben bunu CV'me yazmıştım. Ve o zamanlar deneyim kısmım boşken bu AIESEC çalışmasının altında çok fazla şey yazıyordu. Orada edindiğim bir sürü deneyim yazıyordu. Daha sonrasında ben global şirketlerde staj yaptıkça bu kısmı azalttım ve oradan kazandığım yeri diğer şirketlerde edindiğim bilgileri açıklamak için kullandım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani aslında ilk defa CV hazırlıyorsanız ve deneyim kısmınızda yazacak bir şeyiniz yoksa katıldığınız topluluklarda edindiğiniz tecrübeleri buralara yazabilirsiniz. Daha dolu görünmesini sağlayacaktır. Daha sonra eğitim kısmına geçiyoruz. Burada da yine aynı şekilde en yeniden en eskiye doğru sıralamalısınız. En yeni kısımda lisans tecrübem varken en eski kısmımda lisemi yazmışım. Yani tekrar ediyorum, bu lisemi yazma sebebim yüksek lisans başvurularında kullanmış olmam. Yani lisenizi çok yazmanıza gerek de yok bence. Kişiden kişiye göre değişir yine. Mesela ben bu CV'yi güncellediğimde yüksek lisansa başladıktan sonra en yukarıya yüksek lisans yazacağım. Daha sonra lisansımı, yan dalımı ve lisemi yazacağım. Hatta belki yer bulamayıp lisemi kaldırabilirim bu durumda. Daha sonra dil bilgileri kısmı var. Burada Türkçenin ana dilim olduğundan, sonra işte İngilizce ileri seviye bildiğimden, aynı zamanda Almanca ve İspanyolca öğrenme deneyimlerim olduğundan bahsetmişim. Beginner olan şeyleri çok yazmanıza gerek de yok aslında. Ama ben yüksek lisansa başvurumda kullandığım için bunları belirtmek istedim. Zaman zaman işte çok yönlü olmak avantajlı olabiliyor yüksek lisans veya burs başvurularında. Dil kısmı da böyle. Aşağıda iletişim bilgileri var. Benim yaptığım gibi mailinizi, telefon numaranızı, yaşadığınız ili, çalışabileceğiniz illere yazabilirsiniz. LinkedIn hesabınızı buraya ekleyebilirsiniz. Bu kısımlar çok açık ve net bence. Biraz daha aşağı kaydığımızda hard skill ve soft skill diye ikiye ayırdığımı göreceksiniz. Bu kısmı eklememin sebebi hangi alanlarda kendimi geliştirdiğimi bir kez daha göstermek ve yapay zekanın veya insan kaynaklarının CV'me baktığında bu anahtar kelimeleri bir kez daha görmesini sağlamak. Hard skill ve soft skill kısımlarında benim yazdığım gibi şeyler yazabilirsiniz veya kendi alanınıza göre değiştirerek yazabilirsiniz. Eğer herhangi bir kısımda aklınıza yazacak bir şey gelmiyorsa yapay zeka kullanın arkadaşlar. Yani söyleyin, ben şu pozisyona başvuruyorum, hatta pozisyonun tüm niteliklerini de atın isterseniz. Şuraya ne yazabilirim? Yapay zeka size önersin. Zaten bir yapay zekanın denetiminden geçecek büyük bir olasılıkla sizin CV'niz. Yapay zekanın size önermesi çok daha mantıklı. Oradan faydalanabilirsiniz. Mesela hard skill'lere ben ne yazmalıyım? Soft skill'lere ne yazmalıyım? Bu arada hard skill, soft skill ne demek? Hard skill biraz daha teknik skill'lerken soft skill daha böyle kişiliğinizle ilgili olan şeyler. Bu şekilde ikiye ayırabilirsiniz. Şimdi burada tekrar tartışmalı bir konuya gelecek olursak. Benim CV'm 2 sayfa.
Yani birçok insan tek sayfa olmasını öneriyor. Benim de yıllarca tek sayfaydı. Ancak bir yerden sonra CV'me sığamamaya başladım. Ve yani pes edip iki sayfaya çıkardım. Şu an burada ekranda göreceksiniz ikinci sayfayı. İkinci sayfada sertifikalarım ve katıldığım projeler yer alıyor. Burada işte bir endüstri mühendisliği yarışmasına katılmıştım. Bu var. Daha sonra edindiğim profesyonel sertifikaları burada sıraladım. Endüstri mühendisliği okuyanlar kendilerini nasıl geliştirebilir videomda bu sertifikaları nasıl edindiğimden bahsetmiştim. İlgisini çekenler o videoya gidip izleyebilirler. Sertifikalarını da bu şekilde sıraladım ve her birinin linkini de koyarak profesyonel bir sertifika olduğunu karşı tarafı ikna ettim. Bu linklere tıkladığınızda direkt olarak sitenin orijinal imzalı sertifikasına ulaşabilirsiniz. Bu şekilde benim CV'm genel hatlarıyla. Benim en çok önem verdiğim şeyler hakkında kısmı ve deneyimlerinizin altından ne tarz deneyimler edindiğinizi, ne tarz sorumluluklar aldığınızı yazmak. Bunu yaptığınız sürece öne geçeceğinizi düşünüyorum. CV'm boş, bu konuda ne yapabilirim diyorsanız dediğim gibi topluluklara katılmak çok avantajlı olacak sizin için. Topluluklardan edindiğiniz bilgileri buraya yazabilirsiniz. Peki ben bu CV'yi nerede hazırladım? Ben bu CV'yi Canva'da hazırladım. Canva'da hazırlamamın sebebi orada proje olarak duruyor olması ve güncellemek istediğimde çok hızlı bir şekilde girip değiştirmek istediğim yerleri değiştirip tekrar indirebiliyor olmam. Ve çok güzel tasarımlar da yapabiliyorsunuz Canva aracılığıyla. Hazır taslaklar da var. Şimdi diyelim ki CV'nizi hazırladınız, indirdiniz ve kullanıyorsunuz. Eğer yeni bir pozisyona başvuruyorsanız mutlaka o pozisyonun nitelikler kısmına girin. Gereksinimler kısmına girin. Bunları okuyun ve bu gereksinimlere göre CV'nizi güncelleyin. Gerekirse her başvurunuz için CV'nizi gözden geçirip güncelleyin arkadaşlar. Her yer aynı CV gönderdiğinizde mülakata çağrılma oranınız düşecek. Çünkü CV'niz bir pozisyon için uygunsa diğer pozisyon için uygun olmayabilir. Pozisyona göre CV'nizi güncellemelisiniz ki birçok pozisyona seçilebilin. Ve böylece sizin CV'nizi inceleyen insan kaynakları çalışanları bu CV'nize bakıp evet ya tam aradığımız kişi bu diyecekler. Siz kendinizi onların yerine koyun. Bir yanda başvurduğunuz pozisyon için gerekli nitelikleri açın. Bir yanda CV'nizi açın. Siz kendinizi seçer miydiniz? Buna bakın. Eşleştirmeye çalışın. Oradaki gereksinimler ve sizin CV'nize yazdığınız şeyleri. Eğer yeterince eşleştirebiliyorsanız muhtemelen insan kaynakları da eşleştirecek ve mülakata çağrılacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.